Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Zonguldak Kilimli Çatalağzı'nda bulunan Pelit Grup'tan sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın kurucusu, aynı zamanda başarılı yönetim kurulu başkanımız olan Ertener Karakaş Bey bulunuyor. Merhabalar Ertener Bey.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk diyoruz. Öncelikle güzel Zonguldak'ımıza ve çok teşekkürler.
Şeref verdiniz.
Ee, sizleri tanıyabilir miyiz? Ertener Karataş kimdir? Ondan sonra da isterseniz Pelit Grup'un kurulum hikayesinden bahsedelim sevgili izleyenler.
Efendim, Ertener Karakaş ismim. E, aslen Zonguldaklıyım. Uzun yıllar İstanbul'da ikamet ettik. E, otuz üç yıl kadar İstanbul'da kaldıktan sonra doğup büyüdüğümüz memleketimize vefa borcunu ödeme ve e, katkı sunma adına Zonguldak'a geldik. Pelit Grup A Ş adı altında bir şirketimiz var. Altında eğitim, e, çanta imalatı, ardıç, lavanta, kekik, gül yağı üretimiyle alakalı bir faaliyet içerisindeyiz.
Çok güzel tabii ki bunlar güzel sektörler. Şimdi sadece bu yok herhalde. Pelit Grup ailesi olarak birçok çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
Eğitim sektörüne de e, başarılısınız. Eğitim sektörü derken isterseniz biraz açalım mı? Burada neler yapıyoruz?
Tabii. Efendim şöyle, e, biz iş dünyasına nitelikli iş gücü oluşturma adına eğitimler yapıyoruz. E, ilk başta dış ticaret, satış, pazarlama, N L P, beden dili, Kaizen gibi e, eğitimlerle orta ölçekli ve büyük ölçekli sanayilere hizmet verdik. Ardından e, sanayideki nitelikli iş gücündeki eksikliği fark edince eğitimlere biraz da e, tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde yer alan e, alanlarda devam ettik. Bunlarda başta saymak gerekirse doğalgaz sektörünün tamamı, kaynak sektörünün tamamı, endüstriyel taşıma, makine bakım gibi alanlarda e, eleman yetiştirip iş dünyasına kazandırmaya çalışıyoruz.
Zaten biliyorsunuz ki mesleki konularda kalifiyeli eleman bulmak gerçekten çok zor.
Evet.
Eğitimli ve kalifiyeli bulmak çok zor. Sadece kalifiyeli demiyoruz. Çünkü bu işin dediğiniz gibi mutfağından gelmiş ama diplomasını alamamış ya da ne bileyim e, işi çok iyi bilen ama sonuçta bir e, sektörde hizmet vereceksiniz. Mutlaka bunun eğitimini de almanız lazım. Sadece mutfağında yer almakla olmuyor. Bu eğitimlerin de verilmesi çok önemli. Peki bu eğitim süreleri ne kadar sürede tamamlanıyor? Ona göre nasıl e, yapıyorsunuz, programlıyorsunuz?
Bizim verdiğimiz eğitimler şöyle bağlamak gerekirse beş bin beş yüz kırk dört sayılı Mesleki Yeterlilik Kanunu çerçevesinde tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde e, belgesiz eleman çalıştırma zorunluluğu geldi. E, biz buna ön ayak olmaya çalışıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Sahada bu işi bilen e, fakat e, deneyim noktasında çok fazla deneyimi olmayan kişilerin hem eksikliğini giderme hem de temel eğitimlerini veriyoruz ve uygulamalı eğitimler veriyoruz.
Evet, bir burada biliyorsunuz Zonguldak zaten sanayi bölgesi açısından çok zengin ve aynı zamanda iş istihdamı da fazla olan bir bölgemiz.
Evet.
Yani bu, bu yönden de zengin. E tabii şimdi eğitimli, kalifiyeli kişileri almak ister insanlar doğal olarak, hepimiz isteriz bunu.
Tabii tercih yönünde.
E siz aslında burada çok büyük bir ihtiyaca cevap veriyorsunuz. Çünkü bu e, elemanlarımızın, çalışanlarımızın sektöründe başarılı olabilmesi için üretimi e, sağlam, güvenilir bir şekilde yapılabilmesi için bu eğitimlerin ve aynı zamanda sertifikaların ya da belgelerin alınması çok önemli. Çünkü insanlar da bünyesinde çalıştırdığı kişilerin deneyimli, uzman ve de aynı zamanda tabii ki diplomalı olmasına özen gösterirler. Bunlar önemli şeyler değil mi?
Evet, bu vesileyle tabii e, en büyük e, hedef olan iş kazalarında önüne geçmiş oluyoruz bir nevi.
Tabii ki.
Nitelikli insan, nitelikli iş gücü, eğitimli insan, donanımlı insan iş hayatında tabii risk, kaza risklerini azaltmış oluyor.
Evet, tabii siz uzun yıllar İstanbul'da kaldıktan sonra e, gerçekten bayağı uzun süre kalmışsınız. Kendi memleketinizde bir işçi istihdamı sağlamak amacıyla hem de kendi memleketime bir katkı olsun. Programdan önce konuşmuştuk, sohbet etmiştik sizinle.
Evet.
E, kendi memleketimde en azından bir faydam olsun düşüncesiyle burada çok güzel bir sektöre hizmet vermişsiniz. Ama Pelit Grup ailesi olarak tabii ki farklı farklı çalışmalarınız var. Yani e, programın başına bahsetmiştiniz ama çok kısa ben e, çanta e, konusuna da girmek istiyorum.
Evet.
Burada tabii ki biliyorsunuz ki marifetli ellerimizle kadın gücü, burada dün de anneler günüydü, o yüzden biraz da anmak istiyorum.
Evet.
Burada hanımlarımızı e, çok güzel başarılı çalışmalarınız var.
Evet, evet, evet.
Tabii ekranları başında izleyen sevgili izleyenlerimiz mutlaka merak edecektir. E, El emeği, göz nuru işlenen özel el sanatıyla yapılan çantalarımızdan da çok kısa bahsetmek istiyorum.
Evet. Aslında e, güzel bir şey hatırlatmış oldunuz. Bu vesileyle tüm annelerimizin Anneler Günü'nde tebrik etmek istiyorum sizler aracılığıyla kadınlarımızın.
Evet, kadınlarımızın ve anne adaylarımızın aynı şekilde.
E, kadınların elinin değdiği her şey güzel olduğu için biz de e, kadınlara yönelik onlarla birlikte yine bölgemizi de e, işin içine katarak katma değer oluşturma adına, boş zamanımızı değerlendirme adına biraz da üretim ve üretmeyi seven bir insanım. Ortaya bir eser koymak hoşuma gidiyor.
Ne güzel.
Zamanımıza kalan boş kısmında e, ne gibi bir şeyler yapabiliriz diyerek bir çanta imalatına başladık. Bir önce bir hobiydi bu.
Ama çok güzel olmuş.
Daha sonra bunu biz çevreye yaydık.
<laughs>
E, sosyal sorumluluk projesi kapsamında çevrede de çok ciddi bir e, gelir elde etmesine vesile olduk insanların.
Ne güzel.
E, bir hobiyle başladık. Güzel yere geldi. Hatta şu an Zonguldak'ta e, yanlış hatırlamıyorsam bu yıl e, altıncısı yapılacak. Yanlışım varsa kusuruma bakmasın yöneticiler lütfen. Yapılacak olan bir fuar var. O fuara hazırlanıyoruz.
Ne güzel.
E, biraz eksiğimiz var. Biraz daha toparlarsak bir marka olarak çanta markasını da Zonguldak kazandırmış olacağız. Hedefimiz bu.
Çok güzel bir konuya değindik. Zonguldak'tan farklı bir e, çıkış yapacaksınız. Tamam, e, yine çok güzel eğitim konusunda var ama çanta konusu biliyorsunuz ki birçok e, Hiç beklemediğimiz şehirlerden olur bu.
Evet.
Siz Zonguldak'ta burada kadın girişimcilerimizi desteklemek amacıyla aslında bu yola çıkmış e, Ertaner Bey, e, sevgili izleyenler.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O yüzden özellikle değinmek istedim. Burası sadece kendi halkına hizmet vermek için değil, kadınlarımızı da yaptığı o marifetli ellerle el, el emeği göz nuru işlemiş oldukları özel çantalar. Zaten şu anda ekranlarınız başında izlerken göreceksiniz. Keşke bizim de öyle bir çantamız olsun diyeceksiniz. Hatta yurt dışından talep de olmuş galiba. Şu anda yurt dışında da bir sipariş hazırlıyormuşsunuz ve çalışmalarımız da varmış.
Evet, bu işe ilk başladığımızda acaba ne yapıyoruz, ne kadar ilerletebiliriz bu işi veya neye hitap ediyoruz diye bir arayış içerisine girdiğimizde bir Ege bölgesini gezdik, Ege Akdeniz bölgesini ciddi bir talep gördük.
İhracat da olacak. Evet.
Yalnız şöyle bir şey gördük, bizim çantamız e, yaptığımız işe biraz fazla değer verdik. El emeği, göz nuru e, işleme çanta olduğu için seri üretim olmuyor.
Evet. Evet.
Kişiye özel çanta bizimkiler.
Kişiye özel tasarım.
Yani müşterinin aldığı çantanın bir benzeri başka olmayacağı için biraz kişiye özel e, tasarım çantası.
Yok.
Turizm sektörü özellikle e, yurt dışı ayağı e, hedeflediğimiz yerler. E, ben hayatın paylaşarak güzel olduğuna inanıyorum.
Ne güzel.
E, amacımız insanlara katkı sunmak, faydalı olmak. Bu yolda ilerlemeye çalışıyoruz.
En azından ben diyorum ki bu kadar şeyi başardıktan sonra belki hanımlarımıza bu konuda kendi içlerindeki yeteneği ortaya çıkarak da en azından hem kendilerine hem ailesine katkıda bulunmalarını sağlayabilirsiniz. Bence bu da bir e, pazar ağı diyorum. En azından belki ilerleyen zamanlarda bunun duyumunu da sizden alırız Ertaner Bey.
Dua niyetin olsun diyelim biz de inşallah.
İnşallah efendim öyle olsun. Biz istiyoruz kadınlarımızın her alanda başarılı olması siz değerli beyefendiler sayesinde.
<laughs> Dua niyetin olsun. Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Son olarak ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyenlerimize neler söylemek istersiniz Ertaner Bey? E, Pelit Grup ailesi adına.
E, Pelit Grup insan odaklı e, düşünülerek hayata geçirmeye çalıştığımız ve kurduğumuz şirket. Bünyemize çok ciddi katma değer oluşturan insanlarla hızlı bir şekilde yol alıyoruz. Bu minvalde düşüncesi olan herkese kapımız açık. Özellikle tasarım noktasında ciddi manada çalıştığımız insanlar ve çalışmak istediğimiz kişiler var. E, bir aile şirketiyiz. Büyük bir aile olalım, birlikte çalışalım istiyoruz.
Evet, güzel fikirleriniz varsa demin benim sunmuş olduğum gibi. Ee, eğer burada diyebilirsiniz Ertaner Bey bizim böyle bir projemiz var. Düşünüyoruz, ilerlemek istiyoruz ama bize yol gösterecek, ışık tutacak biri yok.
Aynen.
Sizin gibi değerli insanlar en azından tabii ki burada sadece halkımızdan değil, devlet büyüklerimizden de bu desteği bekliyoruz.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Çünkü böyle bazı şeyleri kaybetmeden ortaya çıkarmak, en azından kadınlarımızın da o marifetli elleriyle hazırlamış, hazırlamış olduğu emeğini de ortaya çıkartarak belki desteklersek, ekranlarımız başında bizi izleyen sevgili izleyenler, bu çanta olabilir, yağlarımız olabilir ya da e, demin de bahsetmiş olduğumuz gibi belki organik ürünler yakın bir zamanda olacak, belki farklı bir şey olacak. Yani üretmenin aslında sınırı yok. Ertaner Bey programa başlamadan hemen şöyle demişti. Ben üretmeyi çok seviyorum. Ee, bir şeyler insanlara faydalı olmayı ve paylaşmayı çok seviyorum.
Gelin hep beraber bir şeyler üretelim ve paylaşalım. Hep beraber hem biz kazanalım hem çevremizdeki insanlar da kazansın dedi.
Hep birlikte mutlu olalım.
Değil mi efendim? Ne güzel.
Kazanalım, mutlu olalım. Teşekkür ederim.
Evet, vermiş olduğunuz bilgilerle, güzel enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık diyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim. Bana böyle bir fırsat verdiğiniz için ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim efendim. Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere Zonguldak Çatalağzı Kilimli'den seslendik. Yanımızda Pelit Grup'un kurucusu ve aynı zamanda yönetim kurulu başkanı olan Ertener Karakaş Bey vardı. Kendileri tabii ki kekik, ardıç yağı gibi birçok tabii ki sektörle başladılar ama ondan sonra eğitim sektöründe hem danışmanlık ve eğitim sektörü mesleki konularda destek de sağlıyorlar ve aynı zamanda da çok güzel tasarımlarımız olan, kendi markalarının patentleri olan, şu anda da çok güzel hazırlıkları devam eden çantalarımızla birlikte e, belki de ilerleyen zamanlarda çok daha farklı projelerle sizlerle birlikte olacaklar. Bizi izlemeye devam edin diyoruz ve kendisine programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.